Golvar sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Süper Kupa maçını dışarıda izledim. İl dışındayım. Bundan dolayı yayın yapmak için çok müsait bir ortam bulamadım. Bundan dolayı böyle kötü bir görüntülü bir video paylaşıyorum ama lütfen kusura bakmayın. Hepinizden şimdiden özür diliyorum. Buradaki önemli olan amaç düşüncelerimi aktarmak. Görüntü belki kötü olabilir ama önemli olan ne düşündüğümüz, karşılıklı sizin ve benim ne düşündüğüm aslında burada önemli. Bu yüzden lütfen bir kez daha kusura bakmayın. Beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum. Dediğim gibi il dışında olmamın dezavantajları maalesef bunlar. Şimdi Galatasaray Süper Kupa maçında tarih yazdı ama tarih tersten yazdı. 5-0, yani 84 yıl önce Beşiktaş'tan gol yiyen Galatasaray 84 yıl sonra bir kez daha tarih yazdı ve 5-0 kaybetti. Yani adamlar 84 yıl sonra tarih yazdı ve bunu artık bizim aleyhimize kullanacaklar. Niye? Adamlar hak etti kardeşim. Yani Beşiktaş bugün sabahla oynasa bu maç yine kazanırdı, yine kazanırdı. Peki Galatasaray nerede hata yaptı? Aslında Galatasaray'ın nerede hata yaptığını, hani bu soruya cevap verecek çocuk, 10 yaşındaki çocuk bile bu soruya cevap verebilir. Hani Galatasaray'ı az çok takip eden bir çocuk bile bu soruya cevap verebilir. Şimdi biz taraftar olarak, ben Galatasaray'ı bırakıyorum bir kenara. Bir taraftar olarak, bir Galatasaray taraftarı olarak, yani ben Galatasaray gönülden bağlı bir insanım. Yani Galatasaray'ın yanı sıra benim için önemli olan Galatasaray olan sevgim, aşkım. Şimdi arkadaşlar, siz taraftarlar, ben taraftar olarak, biz 2 aydır ne diyoruz? Bu takım yetersiz. Bu takımın derhal transfer yapması lazım. 8 sağ bek ve buna ek olarak da ön tarafa hamle yapılması lazım. 10 numara, kanat gibi takviyeler yapılması lazım. Ve bir an önce birkaç futbolcunun satılması ve onun yerine futbolcu alınması lazım dedi. Ama 2 tane önemli yer vardı. Sağ bek ve 8 numara. 2 ay boyunca yönetim ne yaptı acaba? Kimse kusura bakmasın. Ben yönetimi aylardır eleştiriyorum. Bakın bugün haklı çıktım. Bakın haklı çıkmak çok kötü bir şey aslında. Bu konuda, eleştiri konusunda haklı çıkmak kötü bir şey. Niye? Ben dedim oluyor. Siz de söylediniz, biz de söyledik bunu. Yani diyoruz ki yönetime, ya yapacağınız 2 tane transferdi. Süper Kupa maçına bunlar niye yetişmedi? Bir hafta sonra lig başlayacak ve sen hala geçen yıl sahaya çıktın, 11 ile sahadasın. Bugün bir tane transferin varsa başlıyor, yolda ikinci yarı oyuna giriyor. Sen bugün ne oynadın? Merak ediyorum. Bu yönetim bugün Süper Kupayı kendi eliyle rakibine vermiştir. Sen bu transferleri niye yapmıyorsun? Diyor ki Dursun Özbek, 2 yıl üstte şampiyon olmuş takımımız var diyor. Eyvallah ama sen bunu söylerken biz taraftarlar 2 yıl üstte şampiyon olmuş takımın eksikleri var dedik. Yok dediniz. Bu takım, ki Okan Buruk da söyledi bunu. Bu takım Transfer yapmadan da şampiyon olur dedi. Peki merak ediyorum. Bugün niye 5 tane yedin? Çıkmış Okan Buruk diyor ki bu stadyumda, bu zeminde futbol oynanmaz. Ya kardeşim senin rakibin sana 5 atmış. Onlar bahane bulmuyor. Sen 5 yerken bahane buluyorsun. Senin bahanen stat olamaz. Senin bahanen zemin olamaz. Rakibinden 5 yemişsen böyle bir bahanen yok. Maç 0-0 gider. Penaltılara kaybedersin veya 1-0 kaybedersin. İyi oynarsın. Mükemmel oynarsın. Ama zemin sana engel olur. Stat sana engel olur. Bu başka bir şey. Bugün bunlar yoktu ki. Bugün Galatasaray'da hazır olan tek bir kişi vardı. Bir kişi olarak sayıyorum onu. Birlik olduğu için. Galatasaray taraftarı dışında bugün hazır olan tek bir kişi yoktu. Ne yönetim, ne Okan Hoca, ne futbolcular. Sadece taraftar istiyordu. Sadece ama sadece taraftarlar hazırdı. Okan Hoca baştan sonra hatasını kabul ediyor. Ama ne fayda. Ama diyor ki yok Zaha işte istenilen verimi göstermedi. Ya Zaha 15 dakika oyuna girmiş. Maç 4-0. Ne yapacak Zaha sana? Zaha sana ne yapsın? Maç kopmuş 3-0 4-0 olmuş. Zaha ne yapsın 15 dakika sana? Yaptığın değişiklikler akla sığmayacak değişiklikler. Hiçbir mantığı yok. Hiçbir gerekçesi yok yaptığın değişikliklerin. Ama yaptım diyorsun. Hatanı kabul etmeyip hala stadı, zemini bahane ediyorsun. Ya Okan Hoca bak net söylüyorum. Bir Fatih Terim olmak istiyorsan bugün diyeceksin ki bizim transfer ihtiyacımız vardı. Bu yönetim transfer yapmadı. Transfer yapmadığı için takımımız da formsuz, yetersiz olduğu için kaybettik. Bunu söylersen daha çok yücelirsin. Çünkü bunu söylersen taraftar 30 milyon Galatasaray taraftarı senin arkanda olur. Tek bir kişi seni eleştirmez. Tek bir kişi. Ama sen yönetim arka çıkarak diyorsun ki transfer ihtiyacımız yok diyorsun. İşte yaktın kendini. Sen yönetimle beraber kendini yakmaya devam ediyorsun Okan Buruk. Bugün yönetim giderse sen de gidersin. Niye? O yönetim arka çıktığın için. Hatalarını görmüyorsun. Ya taraftarlar kusura bakmayın ama Galatasaray taraftarları Okan Hoca'dan da yönetimden de daha çok şey biliyormuş. Taraftarlar transfere ihtiyaç var diyor. Okan Hoca gerek yok diyor. Yönetim gerek yok diyor. Ve 2 ay sonra iki tane transfer geliyor göz boyamak için. Madem 20 milyon euro verip Gabriel Sara'yı alacaktınız. Kardeşim niye beklediniz bu zamana kadar? Bugün Berkan ne oynadı? Demirbay ne oynadı? Bugün takım ne oynadı? Icardi neymiş efendim? Seremoniye çıkmamış. Ya çıkma zaten kardeşim. Kusura bakmayın ama hani Icardi bugün ne oynadı? 6 pasın 5'ini isabetli yapmış. 5'ini de Santra'da yapmış. Santra'da yapmış isabetli pas. Bugün ne koşması var, ne mücadelesi var, ne takıma yardım var. Icardi bugün sahada yoktu. Bugün Galatasaray eksik oynadı. Ya 10 kişi kalmışsın. Çıkart Icardi'yi al stoper kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ne kaybediyorsun maçı? Yani ne, macera mı arıyorsun yani? Ya kaybettin 2-0 kaybet. 3-0 kaybet. 5-0 nedir ya? Adamlara niye tarih yazıyorsun?
Yani 3-0 kaybetmişsin zaten maçı. Çıkart Icardi, al stoperi. Skoru tuttu, yapacak bir şey yok. Kaybetmişsin zaten. Ama rezillik üstüne rezillik. Yok Yunus'u alıyorsun. Yok Icardi'yi sahada tutuyorsun. Yani Nelsson zaten al, yani Nelsson için şunu söyleyeyim arkadaşım, 10 veren varsa versin. 15 bile versin, veren varsa. Verin abi Nelsson'u. Yani Nelsson neymiş? Toparlanacakmış. Toparlanma kardeşim sen. Toparlanma. İstemiyoruz. Toparlanma. Yani Nelsson'a ihtiyacımız yok. Bugün Sanchez'siz olmuyor. Bak Barış'sız olmuyor. 8 numarasız olmuyor. Beksiz olmuyor. Ne yapacağız peki biz bu takımla? Şimdi kimi göndereceksin? Derek Köln'ü satmışsın. Yani bana bir gelen bilgi bu yönde. Bakalım belki de bu akşam taraftarın tepkisinden dolayı göndermeyeceksin ama Derrick Köhn bugün ikinci topçusu gibi oynadı. Yani o sizin istemediğiniz Beşiktaş'ın aldığı 10 numara bugün Derrick Köhn'ün başını döndürdü. Yani Rafa Silva bugün sende olsaydı iş bambaşka olurdu. Ve Galatasaray bir önceki başkanı Burak Elmas da Galatasaray'a o kadar büyük bir ihanet etmiştir ki Gedson Fernandes'i almayarak Galatasaray'a en büyük ihanet etmiştir. Bakın Galatasaray'la bu işte yöneticilerden, divan kurulu yöneticilerinden bir şey istiyorum. Sadece tek bir şey dileğim var. Burak Elmas'ı gönderin kardeşim. İhraç edin bu adamı bu kulüpten. Galatasaray o kadar büyük kötülük yaptı ki bugün Gedson Fernandes tek başına maçı aldı ya. Bu arada sesim borazan gibi çıkıyor. Nefes alamıyorum hani artık bir şekilde kelime telaffuzu yapmaya çalışıyorum. Belki telaffuzda sıkıntı yaşayabiliyorum, bilmiyorum. Ama yani top oynamayan bir Köln var. Peki burada şunu söyleyeyim. Köln bu arada 10 milyon euroya satmışlar. Bakalım belki taraftar tepkisinden dolayı sol bek olmadığı için bekletecekler. Şimdi ben sizlere aylardır dedim ki ya Mertens'e yenileme kardeşim. Teşekkür et, gönder, yeni bir 10 numara al. Mertens'e güvenerek 10 numara transferi yapmamazlık yapmayın dedik. Dedik mi? Şahit misiniz burada? Şahitsiniz. Peki bugün Mertens ne diyor? Değişikliklerden sonra biz düştük diyor. Ne oynadın ki değişikliklerden sonra düştü takım? Oynamadın ki zaten. 38 yaşına gelmişsin. Derbileri, büyük maçları kaldıracak durumda değilsin Mertens. Hazırlık maçlarında iki top oynamış olabilirsin. Hazırlık maçı adı üzerinde. Biz bu eleştiriyi yaparken bize kızanlar vardı. Ya kızmayın. Çünkü bir şeyler görüyoruz zaten. Mertens'in bu takımda olmayacağını gördük. Geçen sene 9 ayın 3 ayı top oynayan Mertens 6 ay yattı zaten bu adam. İlk 6 ay top oynamadı. Sonra 3 ay biraz yukarı çıkardı formunu. Sözleşme aldı. Aldı mı aldı adam sözleşmesini. Bir yıl daha maaş alacak İstanbul gibi Bir yerde yaşayacak. Mega kentte yaşayacak adam. Boğaz'a karşı kahvesini içecek bu adam bu akşam. Yani yaptığın Jelert nerede? Yok. Takım yetersiz kardeşim. Sen bu akşam Gabriel Sara'yı getireceksin, tamam mı? Bir kap bildirim yapacaklar. İki göz boyama yapacaklar. Ne oldu? Oo, bravo. Galatasaray transfer yaptı. Bitti. Yok kardeşim yok. Ligde de sana zorluk çıkartırlar. Bu takım üretemiyor. Önde hiçbir üretkenliği olmayan bir takımdan bahsediyoruz. Ne üretiyorsun? Ne yapıyorsun? Hiçbir üretkenliği yok kardeşim. Hiçbir üretkenliği yok. Araba o kadar kötü bir yere park etmişim ki. Yani gelen giden çarpacak gibi duruyor sanki şu anda. Ama bu videoda yapmasam olmayacaktı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bana kusura bakmayın artık yani sinir krizi geçirmek üzereyim. Ya ben Galatasaray'ın tamam kaybedebilirsin ya. Kaybet ya kaybet ama 1-0 kaybet. 2-0 kaybet. Oynayarak kaybet. Oyna mükemmel oyna 5-0 kaybet. Bak mükemmel oynarsın. Ya direkten döner kaleci Mert çok mükemmel performans gösterir. İyi oynarsın ama ha, tamam dersin ya bu takım mükemmel oynadı. Kaybederse kaybetsin 5-0. Ha, bu adamlar yani bu takım en azından bize bir umut verdi. O da yok. O da yok. Peki ne var? Koskoca bir rezillik. Fikirlerinizi merak ediyorum yorumlar kısmında. Acımasız konuşmuş olabilirim ama söylediğimiz her şey ve beni izleyip yayında yorum yapanların birçoğu da aynı şekilde düşünüyordu. Birçoğumuz haklı çıktık. Yani 2 yıl üstte şampiyon olmuş takımımız vardı. Yani başkan bugün açıklama yapmıyor. Bir konuşsun bakalım ne diyecek. Hala aynı şeyi söylüyor mu acaba? Ziyech ne oynadı kardeşim? Icardi ne oynadı kardeşim? Mertens ne oynadı? Berkan ne oynadı? Nelsson ne oynadı? Kaan ne oynadı? Kön ne oynadı? Abdülkerim Bardakçı ne oynadı? Yani Allah emanet bir penaltı yaptı. O penaltıyı ben yapmam. O penaltıyı ben yapmam. Yani biri bana bir şey söylesin ya. Ya biri beni ikna etsin. Bak çok ciddiyim. Ben sizlere aylardır diyorum ki bu takım ligde olmaz. Bu takım Şampiyonlar Ligi'nde olmaz. Bu takıma değişiklik lazım. Sadece sağ bek orta saha değil. Bu takıma birkaç tane değişiklik yapman lazım ki takım ritmini bulsun. 2 yıl şampiyon olmuş olabilirsin ama bir rehavet havası var, bir şımarıklık var. Birazcık takviye yaparak takımı biraz daha dirençli konuma getirebilirsin. Beşiktaş'ın yaptığı gibi. Biraz daha dirençli. Ne dedim ben? Beşiktaş'ın takımı Galatasaray'dan daha iyi gibi. Daha hazır. Transferler daha istekli demiştim. Beni eleştirmiştiniz ama haklı çıktım. Yani birkaç hamle yaparsın. Takımı birazcık revize edersin. Tekrardan devam edersin. 8 tane futbolcu tutarsın. 3 tane hamle yaparsın. Veya 6 tane tutarsın, 5 hamle yaparsın. Sağ bek yaparsın, orta saha yaparsın. 10 numara yapmak zorundasın. Sol beki Allah'a emanet. Bir tane kanat transfer yap mesela. Ama yaptı mı? Yapmadı. Yani sonuç olarak dediğimiz yere geldik. Ve bu takım böyle 3-4 maç üst üste ligde kaybederse ne bu yönetim kalır ne de bu yönetime arka çıkan Okan Buruk kalır. Bunu da buraya yazın. Aylardır söylüyorum gerçi ama yine yazmak isteyen yazsın. Hoşça kalın arkadaşlar. Zorladım artık. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.
Golvar sundu.